Ayrı bir şey.
Şu kablocular nerede? Aynı kenarda kabloları var. Sen at abi.
Şu anda biliyorsunuz 20 yıldır Akçakoca'nın bu göbek dediğimiz merkez eski parkelerle beraber durmakta. Bir şehrin girişinin, merkezinin çok önemli olduğunu düşündüğümüz için burayı inşallah arkada görmüş olduğunuz tabelada zaten süre yazıyor. Bundan sonra bizim bütün projelerimizde bu tabelayı göreceksiniz. Bir süre veriyorum yapan bizim işçilerimize. O süre zarfında o yeri bitiriyorlar. Biliyorsunuz 30 gün buraya süre verdim. 27. gündeyiz. İnşallah bayramdan önce de buraları bitirip halkımızın hizmetine sunacağız. Ben yine bir sosyal mesaj vermek istiyorum. Mesafemizi her zaman yine koruyalım. Maskemizi takalım. Toplu yerlere gitmemekte, zorunlu olmadıkça gitmemekte ısrarlı olalım. Yaşlarımız ve çocuklarımızın evden çıkışlarını engellemeye devam edelim. Sürecin inşallah gittikçe de azalacağını görüyoruz. İnşallah da daha çok azalacak. Dolayısıyla ne kadar tedbirleri elden bırakmazsak o derecede Akçakoca ve Türkiye bu korona belasından da kurtulur. Herkesi de en kalbi duygularımla selamlıyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bu yazı bize hep beraber güzel geçirsin diyorum. Ve aynı zamanda da Ramazan bayramının herkese sağlık ve huzur içerisinde tutmak nasip eylesin diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Buradan, buradan at, buradan, buradan at.